Neden yapıyor? Neden, nedenini bilmiyorum. Arka tarafta bazı hesaplar, kitaplar tutmamıştır. Bir şeyler olmuştur falan. O sebebi e, çok açık yani. Şu, benim kendi düşüncem ki büyük olasılıkla bu. Biliyorsunuz ülkemizde ekonomi iyi gitmiyor. Dolar bugün ne kadarı gördü? on yedi on yedileri falan gördü.
on yedi.
Artık takip yani takip edemiyoruz artık. O derece bir e, sıkıntılar var. Bu ne demek oluyor? Ee, yani toplumumuzun alım gücü düştü. Alım gücü düştü. Yani insanlar işte ekmek kuyruklarına vesaireye girerken burada gelip yayıncılara falan bağış atmak falan, para vermek falan. E, dolar arttıkça bunun da tabii şeyi de artıyor. Ee, Umut'cum teşekkür ederim. Çok sağ ol dostum. Çok sağ ol. Yani alım gücü düşüyor arkadaşlar. Dolar arttıkça alım gücü düşüyor. Dolayısıyla platformlar da zorlanıyor. Herkes zorlanıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Mahallenin bakkalın da zorlanıyor. İnternetteki platformlar da zorlanıyor. Herkes e, alım gücü düştüğü için e, sıkıntı da şu an. E, platformda demek ki bununla ilgili bir hesap, kitap bilmem bir şeyler olmadı. Sürdürülebilir bir model tutturamadılar. Bir hedef tutturulamadı, tutturamadılar ve hani kapandı. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Yani.